There's a bullet in here with your fucking name on it.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City Stories'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Şu müziği kapatacağım ya. Gerek yok. Cart curt uğraşmanın alemi yok yani, dakika başı. Bugün sizlerle birlikte ya da şey yapabiliyor muyum? Şöyle açayım. Yok, radyoyu kapatamıyorum. Tamam. Radyoyu komple kapatmak için sesi kapatmam gerekti. Sesi kapattım. Şimdi devam edeceğiz. En son hatırlayacağınız üzere bayağı bir görevi yapmıştık. Şimdi ne yapalım ne yapalım diye düşünüyorum kendi kendime. Bir Starfish'e bakacağım. Bu karşı adaya geçilebiliyor mu diye. Ondan sonra artık bir şey yapacağım. Bu arada oyun sesini bir tık daha kısmak istiyorum. Bana sanki biraz çok geldi. Ha. Gideceğim, şey yapacağım ondan sonra da. Karşı ada ne zaman açılacak ki acaba ya? Açılmamış daha. Şimdi paraya da ihtiyacımız var. Birazcık bu bölüm taksicilik yapalım bari. Bir dahaki bölüm ambulans falan derken parayı bir şekilde denkleştiririz artık be. Ne yapalım? Şimdi bir taksi bulmam lazım ama. <laughs> Onun için. Bakalım bulabilecek miyiz? Abi hala taksi bulamadım lan koca haritada. Ana, taksi yok. Şu an bakıyorum arkadaşlar, taksi bulmaya çalışıyorum da denk düşmüyor herhalde. Vallahi. Aa, şurada var. Ya o da değil. O da değil. Bakalım denk gelir illaki ya. Ya aslında tank olacak. Evet, tank olsa hiç dert tasa kalmaz yemin ediyorum. Ay ay, bakıyoruz abi. Bir tane taksi bulacağız. Birazcık taksilik yapacağız. Ne yapalım? Hadi bakalım.
Ulan gene taksi yok. Aa dur, şu mekanı alayım ama bak. Şu mekan bize lazım. Caps Lock. Hala açamıyorum ha şunları. Neyse, Protection Racket aç ya. Problem değil. Ay. Şu an inşaatına başladılar. Yakın zamanda açılır burası. Buradan da para almaya başlarız. Bir taksi yok. Oğlum ciddi ciddi oturduk taksi arıyoruz ya. Saçmalık. Hani cidden oturdum abi. Map'in her yerinde taksi bakıyorum. Videoda da 4 dakika geçti şu anda. Oğlum normalde her yerden çıkıyor lan bu. Havalimanı tarafına gidelim bari. Oradan daha çok çıkar. Ne diyeyim, aklıma alternatif gelmedi.
Bobby Cart fucking Belly.
Tamam bakalım, durun. Aman aman. Oğlum bu ne? Ara ha.
I know a way around.
Oğlum hadi bin gidelim lan. Lan Victor bir şuna binsene.
This down. Llamar a Hugo.
Ya şu arabalar benim canımı sıktı abi. Bunları görmek istemiyorum. Kaç bölümdür görüyorum abi, bu arabalar hep burada yani. Şimdi bir tane taksi almam lazım. Şu taksi. Ya bu taksiyi de sevmiyorum. Ufak öbür taksi daha iyi de neyse. Taksi bulduk. Bari alalım gidelim. Abi in.
You can't kill me. I'm indestructible.
Oğlum ana.
I know everyone in this. Show me you're the man.
Lan ne oluyor? Ne ara 3 yıldız oldum? Ne yaptım da 3 yıldız oldum ben? Başladık ya. Kaç. Dur abi, kaçmam lazım. Şu taksiciyi bari taksiyi sokayım, sonra başlayalım şu işlere. Tamam. Taksi driver. Taksi de normalde sevmiyorum da yapacak bir şey yok. Şimdi. Ah, müşteri bak diyor.
Ha, bir tane var. Buyurun. Ay. Diyor Guanos Cafe Little Havana. Tamam. Bu bahşiş sistemi var. Çok çabuk bitiyor farkındaysanız. Bu bahşiş sistemi ne kadar yukarıda dolarsa siz de ne kadar o süre zarfında müşteriyi erken gideceği yere bırakırsanız arkadaşlar bahşiş o kadar artar. Mantık bu.
You're blocking my groove. Now move.
Yani ne kadar hızlı o kadar iyi hesabı. Şu an tabii ki de ben bu bahşişi yetiştiremem, öyle bir şeyin imkanı yok. Ama elimden geleni yapacağım tabii ki de. Bari 3-5 bir şeyler kazanalım da şuradan. Uğraştığımıza değsin. 862 ile başladık. Dur, 28 dolar verdi. Ha dur, arkada müşteri var. Nereye gidiyoruz? Lan oğlum bu bahşiş ne böyle bu kadar 2 saniyede bitiyor? Oho, ben böyle bahşiş mahşiş alamam abi, bıraksana sen ne anlatıyorsun? Şuraya bak. Wait var, fair shelf. Oo, müşteri bir de alışveriş var, ben onu bekleyeceğim. Nereye? Nereye? Trucks downtown. Ben downtown'a gitmem biraz uzun sürer yalnız. Ona da yapılacak bir şey yok artık. Oğlum bu araba da çok yavaş gidiyor. Ben ne yapayım ki bununla ya? Şu an full hız gidiyoruz. Bakalım yetiştirebilecek miyiz müşteriye? Oğlum şu tipi alayım lan. Alamayacağım da gerçi. Dur lan, hala bir umut var.
Aa lan yetişemedim. 74. Abi bu böyle olmaz ya. Gözünü seveyim. 3-5 dolar alıyoruz. Hayvan gibi para gidiyor bizden, bu nedir ya? Gel ambulansçılık falan yapalım bari. Hatta dur o direkt şehrin merkezindeki ambulansa gideyim. Bu böyle çünkü para gelmez. Böyle para gelmez. 70 dolar, 70 dolar, 70 dolar, 70 dolar ne? Gelmez yani. Ulan 10 dakikada boşa gitti ya, en çok onu üzüldüm şu an. Neyse bari şu ambulansa gidelim. Oradan bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım. Açtık abi paramediği. Hastayı al diyor. Gideceğiz, alacağız. Şu sirenler de açık kalsın.
¿A qué bola?
Hastaneye geri götür. Tamam. Ya da böyle dursun, uğraşamam şimdi ya. İkinci level. Ne zaman geçiyoruz? Heh, ikinci levelde geldi.
Damn young orange picker.
Ne kadar verdi o? 100 dolar verdi. Şaka gibi. Oğlum bu oyun harbi çok cimri para konusunda. Aman. Vallahi de billahi de canından veriyor parayı. Biz ne yapacağız bu oyunda böyle ya? Bilemedim şu an. Vallahi bilemedim. Empire Earnings birazcık işte para kazandırıyor o kadar.
No es cockadoodle.
Tamam, level 2'yi de tamamladık.
I step on these cucarachas.
Ve 200. Ha bu da yok, bu da ya. Bu da değil. Ulan. Şu an bir şey değil mi? Hiçbir para kazanma yöntemi içime sinmedi. Vigilante belki. Aha, Business under attack. Koş abi koş. Bizim mekana saldırıyorlar, koş. Ulan bırakın lan mekanımı.
That's it for you, bitch.
Kendi adamıma sıktım değil mi ben kazayla?
Bye, asshole. One less shit stain.
Ne oluyor lan?
Yeah, you understand now, huh?
Oyun arada bir fena buga giriyor.
This train stops here.
Oyunun otayım var ya, çok felaket ya bazen. Tamam. Gelin abi siz de.
Have a nice death.
Vallahi gittim abi. Retreated for now. Oğlum ölüyordum lan. Kaç kişi indirdim yemin ediyorum. Ulan silah da yok ya. Nasıl zorlanıyorum. Şey, can da yok ya. Abi bize tank lazım, tank. Tank lazım. Bu kadar basit. Şunları da patlat. Uğraşmayalım hiç.
We don't need your stinking lines.
Tamam.
You would die for this.
Bu arabayı almam lazım.
I got a knife collection, hombre.
Ulan diğer GTA'larda vallahi daha kolaydı ha para kazanma mevzusu. Yani şu an bir tık açıkçası tuhaf oldum. Ya alınacak bir sürü empire var, bir sürü iş yeri var. Ama benim param yok o kadar. Acaba yarış marış yapsak yani nasıl olur? Sunshine Autos'da mesela birazcık para biriktirsem böyle 10-20 küsür o büyük yarışlar var ya, onlara girsek. Onlar para getirir mi? Orada bir bakmak lazım şimdi.
Çünkü şurada Vice City'nin haritasını görmüştüm yani. Şurada bir yerdeydi hatta, yanlış olmazsa. Aha bak bura bura bura. Bura. Turizm diyor. Aha bak şimdi. 200-600 var. En pahalı şu an şey var. Motorbike Race var. 1200 veriyor 300'e. 2 tur ama. Onun yerine şuna girmek daha mantıklı. Arabayla ama yok, o da arabayla be, onunla uğraşacağız. Best time best result. 300 dolarım var mı benim? Var. Mesela buradan kasılabilir. Veyahut da şeye bakacağım artık. O da son çare zaten. Buradan böyle direkt yapsam dakika başı 1000 dolar 1000 dolar alırım abi. Daha mantıklı. Oğlum şaka mısın Victor ya? Dediğim gibi olmazsa da buraya geri dönelim.
Imperialist coward!
Tank lazım şu an ama. Klasik tank. Tank, tank, tank. Onun için 6 yıldız olmam lazım. Şu an 6 yıldız değilim. Almazlar ki beni daha. Aynen öyle. Tamam, yarış yapacağız, yarış. Belli oldu. Yarış yapıp böyle bir 20-30K kasmaya çalışacağız dakika başı. Benim daha da aklıma başka bir şey gelmiyor çünkü. Ay şey Sunshine Autos burada, tamam. Tamam, Turismo. Motorbike değil abi. En pahalı motorbike yarış. Aa, motorbike tamam bu zaten. Aa aynen aynen tamam bu zaten en pahalısı o. 300'e gireceğiz. 1300 alacağız. Bu kadar. Yarı motorbike ne tamam. Zaten öbür türlü bizim evin orada Sanchez satılıyor. Gideriz Sanchez alırız direkt 2 dakikada.
Tersten geliyor şu an. Bir saniye. Hadi bakalım. Oğlum bunlar uçtu gitti. <laughs> Ben nasıl geçeceğim bunları? Bir dakika, bir dakika.
Who the hell is gonna pay for that?
Tamam, ben geçtim. Biraz zor ama sürmesi, yalan değil. Lan oğlum. Tamam. Birazcık hız kazanacağız. Basacak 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 yapıyorum 9'a. Tamam, ilk tur bitti. Şimdi geldik 2'ye. Arkaya çok ufak bir bakış. Tamam. Farkı takmışız. Güzel. Çok güzel. Zaten yavaş sürüyorum şu an, farkındaysanız. Hiç hız bile yapmıyorum adam gibi. Durun bakalım. Kazandık. Gayet kolay bir yarış. 1200 de aldık. Şimdi 10 numara taktik aslında.
Captain ain't mean no harm by it.
Ama ben gene de bir şeye bakacağım.
I to release. My mouth feel nice.
Bir dakika.
Ulan bir bulamadım. Aha, Empire Earnings geldi. Ne kadar verdi? 2000, 3100. Güzel. Ben gene bakayım da şu videoya. Hilesiz yapacağız tabi. Ih. Bir taktik var aslında. Ama yani çok da para vermiyor da yarıştan iyi. Tamam. İtfaiye taktiği. Bir gidelim ona da bakalım. Ama oğlum 2 saatte 100.000 anca yapılıyor bu taktikle lan. Sana şuraya. Vigilante'yi merak ediyorum ben şu an ya. Vigilante.
Ah, that hurt.
Abi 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 şimdi. Ha, bir tanesi de diyor ki işte gel spam at diyor dakika başı. O da mantıklı lan. 2-3 spamda aslında direkt Empire Earnings atabilir. Evet. Tamam ya. Birkaç tane para taktiğimiz var. Çok işe yaramaz ama yani akmasa damlar diyeceğim de. Neyse olmasa da olur ya. Problem değil. Sonra sonra artık yavaş yavaş bir şekil ayarlayacağız yani. Taksicilik falan çünkü bunların hiçbiri çok para getirmez. Yalan değil. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.